Ve sevgili seyirciler, tarihi maçlardan biri daha. Mesut'a doğru, Mesut harekette, Mesut içeride, Mesut vuruyor. Son anda David James. Hareketine Klose, Klose içeriye sokuluyor. David James ve top finalerde gol. Gol Klose. Almanya 1-0 önde. 20. dakika. Müller'in pası, gol pozisyonu, Klose vurdu, David James. Bu kez izin vermiyor. Herhalde yine aynı savunmayı uyarıyor ve top finalere ama hayır. Defoe direkten döndü ama offside. Klose, şimdi Müller, Müller, Müller yine aynı atak tarzı. Ceza sahası, Podolski vurdu ve top filelerde. 2-0 gol Podolski. 32. dakika. Almanlar farkı 2'ye çıkarıyor. İçeriye doğru top boşta kaldı, çıkarttı Lahm. Frank Lampard. Steven Gerrard. Onun ortası, kafa vuruşu ve gol. Upson. Upson. 2-1. 37. dakika. Almanların golünün bir anlamdaki mimarı Upson farkı 1'e indiriyor. Milner içeriye doğru. Defoe hareketlendi. Vuruş. Gol, gol, gol. Gol geliyor. Vermedi mi diye bakıyorum. Sanki çizgiden içeriye girdi. Olacak şey değil. Mesut top istedi, Mesut. Çok tartışılacak bir pozisyon. Podolski out. Duran maç ne oldu böyle? Frank Lampard direkt kaleye, direkt yine. Ardından İngilizler tekrar kontrol ediyor. Rooney tek top içeriye doğru Defoe'ya. Defoe içeride. James. Hayır, Neuer çıkıyor ve topu taça gönderiyor. Müller. Önünü boşalttı Müller. Müller içeriye sokuldu. Vurdu Müller. Out. Schweinsteiger. Schweinsteiger. Az farklı out.
Şimdi kontratak. Hareketlenen Schweinsteiger. Schweinsteiger Mesut top istiyor. Sağ kanattan Müller gol pozisyonu. Müller vuruyor ve top filelerde gol. 3-1. Almanya, İngiltere golü düşünürken farkı 2'ye çıkarıyor. Dakika 67 gol Müller. Boateng içeriye doğru. Şimdi vuruş az farkla dışarıda. Yine Müller. Klose çeviriyor. Şimdi Mesut hareketli. Bomboş bir alan. Mesut sağda, Müller geliyor. Mesut, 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 Müller ve gol. Müller ve gol. 4-1. İngiltere dağılıyor. İçeriye doğru Gerrard hareketlendi. Gerrard vurdu. Top dışarıda. Almanya İngiltere'yi 4-1 mağlup ediyor 2010 Dünya Kupası'nda sevgili seyirciler. Ve yine Almanya yoluna devam ediyor. Yine İngiltere evine dönüyor.